Sevgili YouTube hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz yeni bir ilk bakış videosuna hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü oyunumuzun adı Medieval Trade Simulator. Yani gene bir simülasyon oyunuyla karşı karşıyayız. Kendisi Steam'de ücretsiz değil, 32 lira kendileri. Güzel tatlı bir bakkal simülasyonu oynayacağız efendim. Şimdiden herkese destekleri için teşekkürler. Bir izninizle hem ben buradan bir oyunuma gireyim hem de diğer sahnemize geçelim. Selam. Evet, oyun hoş mu hoş, tatlı mı tatlı, güzel mi güzel. Geçmiş dönemde yani Orta Çağ döneminde geçen bir oyun. Adı üstünde Medieval Trade Simulator. Yani bakkal esnaflığını yapacağız bugün. Bakkal olacağız. Kendi dükkanımızı yapacağız, oluşturacağız ve köylülere, vatandaşlara güzel yiyecekler, içecekler, ondan sonra araçlar, gereçler satacağız gibi diye düşünüyorum. Ama tabii ki bakacağız oyun bize neler verecek. Öncelikle oyuna başlamadan önce bir ayarlara girelim bakalım. Ayarlarda neler varmış her zaman olduğu gibi. Grafik ayarımızı yapabiliyoruz. Tam ekran oynayabiliyormuşuz, onun ayarı var. Ondan sonra 1920'ye 1080 Full HD oynayabiliyoruz. VSync'i var. 144 Hz oynuyoruz. Yani frame limitimizi de ayarlayabiliyoruz. Basitçe grafik ayarlarımızı ve mouse ayarlarımızı yapabiliyormuşuz. Müziklerde de olduğu gibi bakın orta çağ havalarını hissettiriyor bizi ama bir yandan başka da bir ayar yok yani burada ekranda gördüğünüz üzere. Şimdi isterseniz bir new game diyelim bakalım. Oyun bize neler getirecek. Göründüğü üzere sol üst köşede gold'umuz var, saatimiz var, bir de başarılarımız var muhtemelen. Bakayım. Tabii onu mouse'la gidemiyoruz. Sağda da belli başlı özelliklerimiz var. Açlığımız var, yorgunluğumuz var. Uray ne artık onu da siz yorumlara yazarsınız. Türkçe mealini hatırlamıyorum çünkü. Şimdi bir evde doğduk. Hemen yürüdük, hareket ettik ya bak. Acıktık. %1 acıktık. Şimdi bakalım. P'ye basınca kapı açılıyormuş. Evet, ne diyor? Tutorial'da oynayalım bu vesileyle de. Markete git diyor. Okey. Market nerede? M'ye basınca harita açılıyormuş. Aa, market orada. Dükkanımız da hemen köyün dışındaymış. Hadi gidelim bakalım. Köyün dışı herhalde bu taraf. Biz neredeyiz? M'ye basıyorum şu an. Heh. Köyüm, evimiz burada. Arkamızda tarla var. Yani bizim evimiz şurası, tarlamız da burada. Okey. O zaman köyün dışarısı da bu taraf oluyor.
Hemen koştura koştura bir gidelim bakalım. Selamun aleyküm. Hayırlı işler. Nasılsınız? Bunlar gelecekte bizim müşterilerimiz olacak. Şimdi bakayım doğru mu geldik? Evet, köyün dışındaki my shop'umuza geldik. Açalım bakalım. Q'ya basınca marketimizi özelleştirebiliyoruz. Tamam. Aç bakayım. Selamünaleyküm abi. Burası benim dükkanım. Senin ne işin var burada? Q'ya basalım. Ne varmış? Inventory var. Workbook var. Tuvalet var. Bed, yatak var. Masa var. Aa, masa. Hemen şuradan bir place diyelim. Masaya koyalım. The worker will handle the selling process. You just have to collect money from pouch. Ha. Paralarımız bu çantanın içine giriyormuş. Teşekkürler. Bu benim çalışanım mı yoksa? Aa, merhaba. Merhaba çalışanım. Daily worker cost. Tamam, teşekkürler. Şuraya bir koyalım bunu. Bu ne? Alacak paramız yok. Evet. <clears throat> The price in the market changes every day. Paranızla marketteki eşyaları değiştirebilirsiniz diyor gün içinde diyor. Peki, okey. Hadi bakalım. Q'ya basalım. Yatağımız var. Buraya koyamıyor muyuz? Nereye koyacağız bunu? Yatağı kendi evimize mi koyuyoruz? Visit the market to restock. You can buy different types of goods from the market. Marketinizin stoklarını doldurabilirsiniz. Doldurun yoksa satış yapamazsınız diyor. <laughs> Bakalım kitabı alacaklar mı? Cancel. No, no, continue, continue. Başka masa var. Böyle tam karşıya koyalım masamızı. Peki bir şey söyleyeceğim. Benim 30 gold'um var. Bu ne? Workbook. Tuvalet. Tuvalet de koyalım buraya. La bu ev eşyalarını mı ben buraya koyuyorum acaba? Yanlış yere koymayayım. Abi alacağım mı kitabı? Pahalı mı? Hayır. Pahalı dedi ya. Bir de yatak var. Yatağı ben nereye koyacağım?
Bence ben yatağı eve koyacağım. Take your craft to market to load your goods. Okay. Valla arkadaşlar oyun birazcık eksiklerle dolu. Start unpacked goods. Tamam. Kasayı açalım bakalım. Ne çıkacak? Aa, patates. Patates. Patates, patates. Şu. Inventory. Patates. Al bakayım. Patates sat. Bunu al. Bunları satman lazım. Neyse. Selamünaleyküm abla. Ne satıyorsun? Abla değil abi. Ne satıyorsun bize? Ekmek satıyorsun. Aa, bunlar yemek içinmiş. Bu ne? Aa, aldıklarımızı markete gitsek mi ya? Ama markette çok uzakta bir kardeş. Aldığımız yükleri bunda taşıyabiliyoruz. Sattın mı patates? Oo, patates sattı. Bakayım. Aha, 9 golda satmış. Bu ne? Al bakayım. Ekmek sat. Ekmeği de al. Abi dur, baltayla içeri mi girinir ya? Aa, bu kitap ne işe yarıyor? Bu kitap, aa. Oo, özellikler varmış. Totalde 4 tane, total satış 4 tane patates satmışız. Shop rating. Ya oyun çok eksik ya. Neyse. Save game. Buradan oyunumuzu kaydedebiliyoruz. 7'de sabah açılsın. Eğer ki stoklar kalmazsa kapatalım. Kapatabilme ayarlarını falan yapıyoruz. Fishing rod, link, bread, neck liver. Hadi bakalım sat. Sat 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 sat.
Koy bakayım koy. Ekmekler. Şunu inventory'e koy. Aa, bu benim kitapçığım. Aa, o zaman kendime burada bir dakika oda yapabiliyorum. Bu benim marketim. Sat yap, al sat yaptıkça, bakkalcılık oynadıkça al bunu da bakayım tuvaletimizi. Ben şöyle kendime kapı. Aa, dükkanın kaç tane kapısı var arkadaşlar? Şuraya kendime ben bir masa yapayım dur. Secere tutalım burada değil mi? Workbook iş şeyi. Böyle hemen defterimizi, muhasebe defterimizi şuraya bir koyalım. Tuvalete gerek yok. Yatağımızı da eve koyalım. Bu ne? Mızrak. Peki bir şey söyleyeceğim. Acaba ben bu mızrakla tarlamı sürebiliyor muyum acaba? Neyse satalım bakalım. Elimizde ne var ne yok hepsini satıyoruz şu an. Aha, ekmeği aldı. Afiyet olsun abi. Afiyet olsun. Al al al, 8 gold aldık. Güzel. Neyse biz kitabımızı buraya koyduk. Aha. Orak satarım. Orak satarım. Ha, burada oraklarımız var. Aha, aldı. Aha, orağı aldı. Sat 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 sat. 20 golda mı? Oo. Şöyle oraklarımızı yan yana koyalım. Sergileyelim oraklarımızı. Hoş. Sat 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 sat. Patates sat. Ekmek sat. Kumpir yaparsınız, ekmekle yersiniz, karnınız doyar vatandaşlar.
Şurası bir düzenli olsun bakayım. Aha. Öyle. Hayda. Ne satış. Satmaya devam. Hadi. Çalış. Yövmeni vereceğim. Aa, bitti. Patates. Oraklar da burada. Oraklar da masanın üstünde durmuyor sanki ha. Sevgili arkadaşlar. Neyse, 4 tane orak satışta. Şimdi 64 gold'umuz var. Siz niye buradasınız? Dükkan açık, buyurun. Güzel patateslerim var, böreklerim var, ekmeklerim var, pidelerim var, buyurun. Haydi, haydi vatandaş sen de gel. Bulamazsın. Ben bir evime gideyim, burası bir satışa devam etsin bakayım. Yatağımızı koyalım evimize. Hemen sağ altta o kameranın altında gözüken barda bizim şeyimiz. Aa, evi soymayacaklar. Evin kapısı açık. Kapat. Ve kendimize evimize yatak alalım. Tam olarak esnaf simülatör yemin ediyorum. Ama orta çağda geçiyor ha. Hoş. Güzel. Tamam. Ne alemdesin? Dükkan, dükkan, dükkan. Aldınız mı? Buyurun, buyurun. Güzel. Köyün dışında güzel dükkanım var. Güzel ekmekler, patatesler satıyorum. Şöyle bir karnımı doyurayım ben. Kaç gold'tu bu? Oh. Acıkmayalım. Yediğimiz, <laughs> gerçi birazcık yediğimiz. Hadi buyurun. Bak muhasebe defteri dedim size. Günlük ne satmışız onu diyor. 4 gold patates, 3 gold ekmek, 15 gold orak, 3 gold ekmek, 3 gold. Güzel. Bugünkü karımız 51 gold. Sef. Şimdi bizim şu marketi merak etmiyor değilim.
Abi burada bak. Dükkanda boş gezmeyelim. Kalabalık yaratmayalım. Orada. Ben bir gidiyorum. Şunu takıyorum peşime. Bir markete gidiyorum ben. Ama marketin yolu da çok uzun ya. Köyün bu tarafından gitsek. Köyün dışında tek, köyün dışında tek. Yönümü bulabilirsem kayalar var. Hep bunda da kayalar var. Uzun kısmı bu taraf, kısa kısmı bu taraf. Tamam. Uzun kısmından yol deveceğiz. Çık gidip kendimize malzeme almamız lazım. Koş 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 koş. Yoksa satamayacağız bir şey. Batacak dükkan. Grafik anlamında hoş, tatlı, güzel gözüküyor. Tam orta çağ havasını veriyor. Ama derken bir şey açıldı. Visit the furniture shop in the market to buy toilet, yatak. Ha, markette gittiğiniz zaman tuvalet alabiliyorsunuz, yatak alabiliyorsunuz, işte dekor alabiliyorsunuz gibi şeyler. Ama biz gidelim bakalım. Onu da görmüş olalım. Koş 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 koş. Grafiklerden bahsediyordum. Hoş, tatlı. Orta çağ havası verilmiş ama tabii ki görsellerin ya da tekstürlerin tadında birazcık eksiklik var. Ha, bu çok sıkıntı mı? Değil. Sonuçta ağaç. Ağaç gene bakın. Tatlı, minnoş. Karşıki dağlar karlı. Belki yukarıda bir şey söyleyeceğim. Direkt gidebiliyor muyuz böyle ya? Şuradan geliyorduk. Neyse biz yolu bırakmayalım. Yolumuz şaşmasın. Köylerde genellikle <laughs> yolumuzdan çıktığımızda ki zaten gelmişiz markete. <clears throat> Kaybedebiliyoruz yolumuzu. O ne la? Burada niye köy var? Ha, o market büyük bir köymüş. Komşu köy. Selamun aleyküm. Ailenizin yeni esnafı geldi. Neler var? Selamun aleyküm. O etler var. Dayı. Tamam. Allah, bug'a mı soktum ben acaba?
Hah. Böyle yolun ortasına bırakalım ha. Dayı ne var? High price mı? Good price. Aa, satış. Kaç? Normalde 75 gold'a satılıyormuş bu but. Daha doğrusu et. Ama yüksekten koymuşlar. Ben bunu istemeyeyim. Normalde balığın satışı 10, 13 ama 13 3 gold indirimli satıyor. Burada da mı be? Burada da mı be? Siz ne yapıyorsunuz abi? Sende ne var? Aa, zeytinyağı var. Yemek yağı var. Cooking oil. Filbert oil. Medic şeyi. Almond oil. Burada ne var? Başka neler var? Oo, meyve sebze. Neye basarak notebook'umuzu açın diyor. Ya, kitabımızı açalım. Notlarımızı. Complete. Shop rating. Buradan notlarımızı işte marketimizin şeyini görebiliyoruz. Oo, mızrakçılar var. Kaç? 57 gold mu? Zaten 61 gold'um var. Arkadaşlar yani komşucum ya, yapmayın bunları. Aa, kılıç mılıç alabiliyoruz, satabiliyoruz. Oo, paramız yetmez buna. Baltalar. Baltalar. Tokmaklar. Selamun aleyküm. Burada ne satıyorsun? Aa, burada abi kitap satıyor. Bakabilir miyim? La ya tam burada ne işi var? AKP. Ha, burada şeyler, standlar, mutantlar, masalar satılıyor. Raflar satılıyor. Güzel. Sandalye, çiçekler, dekor. Dekorları buradan alabiliriz ama dekoru koymak için şu an çok erken. Hemen şuradan bir yemek alalım. Kabak mabak bir şeyler satıyor. Acaba bunları ekebiliyor muyuz? O da güzel bir soru. 33. Good price. Al bakayım. Niye alamıyoruz? Aa, akşam oldu. It's night, go to the bed diyor. Aga be, buraya koyuyoruz. Böyle. Biber de alalım. Yiyecek yiyecek. Birazcık da balık alalım. En ucuzu balık galiba burada. Ucuzlardan ucuzlardan gidelim. Paramız çok olursa gene alırız. 37 gold'umuz kaldı.
Şöyle koyalım. Evet. Ekmekle ekmek alalım. Good price. Ha, biz de ona mona falan satarız herhalde. Al bakalım. Bütün paramızı yiyeceğe içeceğe. Bir tane daha buradan hemen balık alalım. Good price. O ne good price? 50 gold diyorsunuz. Çok pahalı. Bizim o kadar paramız yok. Domates. Domates, domates. Topla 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 topla. Birazcık da yer sonu. Umarım giderken dökmeyiz. Son bir şey daha alalım buradan. Domates alalım. Çok satacağız, çok. <laughs> Esnaf orta çağının. Hadi gidiyoruz. Gidiyoruz gidiyoruz. Oo, burada büyük şey de varmış. Araç da varmış. Daha çok fazla yük aracı da varmış. Daha fazla yük koyabiliriz. Akşam oldu ama akşam olduğunu hissettirmiyor. Ne kadar güzel. Saat gecenin 12'si, eve dönüyoruz. Kurtlar kapacak bizi. Yorulduk. Koş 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 koş. Av, av, av falan çıkar bir yerden şimdi. Sonra bütün yemeklerimizi, erzaklarımızı kapat. Ya da düşmanlar da olabilir. Geldik. Yorulduk. Acıktık.
Hemen dükkanımıza koyalım. Evimize gidelim, yatalım. Oyunun eksikleri çok fazla. Bir, gece olduğunu anlamıyoruz. İki, açıklamalar ya da oyunun arayüzlerinde çok sıkıntılar var. Bak eve gitmiş. Açıklamalarda eksiklikler var. Oyun arayüzlerinde eksiklikler var. Tabii ki oyun şu anda beta'da mı ya da atıyorum alfada mı onu bilmiyorum. Kendileri oyunumuzu incelemek için gönderdiler. Tüm açıklamalarıyla birlikte de zaten videonun altına açıklamada yazacağım sevgili YouTube ailesi. Umarım bu tarz oyunlarda keyif alıyorsunuzdur. Orta çağda bakkalcılık işinden keyif alırsınız. Ucuz, 30 liralık çıtır çerez bir oyun. Simülasyon bir oyun. Ondan sonracığıma ha yok, bundan daha ileri var derseniz de ona da lafım yok gerçekten. Böyle hepsini sıraya dizeyim. Burası benim bölgem olsun. Sonra da gidip yatalım değil mi? Evet, şimdi şunu alalım. Saat gecenin 2 oldu. Abla kapat kapıyı, kapat. Allah. Dur. Close it, evet. Oo, 150 gold kazandık. Müthiş. Abi ben bir karnımı doyurabilir miyim? Gecenin bu saatinde açıksın, iş yapıyorsun. Saat gecenin 2'si olmuş. Hemen şuradan bir karnımızı doyuralım. Heh, hadi gidip yatalım. Evimize girelim. Hemen ışıklarımız da yanıyor. Kapımızı da kapatalım. Ve yatalım. Evet. Yeni güne uyanıyoruz. Tabii ki yeni güne esnafımız, sevgili esnafımız yeni güne tatlış mı tatlış, bol kazançlı geçirir inşallah diyoruz. Ufak bir oyundu, tatlı bir oyundu, simülasyon bir oyundu. Bunu sizlere göstermek istedim sevgili YouTube esnaflarım. Oyunun eksikleri var, geliştirilmesi gereken çok bölüm var. Oyunun daha çok zamana ihtiyacı var geliştirilmesi için. İzlersiniz, keyif alırsınız. Ondan sonra belki oynamak istersiniz. Steam linkini de aşağı bırakacağım efendim, açıklamaları bırakacağım. Bu tarz videoların gelmesi için lütfen yorum yapmayı, videoyu beğenmeyi, hatta üzerine bir de kanala abone olup bildirim çarklarını açmayı unutmayın efendim. Yeni günde, yeni yıldan herkese kucak dolusu selamlar. Bye bye. Abone olun, abone, abone, abone olun. Bak abone, he, abone.